Burnun dış kısmındaki kıkırdak yapıda 10 numara Cartilago nasi lateralis, 11 numara Cartilago ala majoris. Şuralarda görmüş olduğum sayısı değişken olmakla birlikte Cartilago ala minorisler oluyor. Bunların sayısı değişebiliyor. Ala majoris'in crus lateralis'i dış kısmı, crus medialis'i, ikisini birleştiren cartilago
Bir şey sorabilir miyim? Şuralar ne?
yağ dokusu falandır, bilmiyorum, sarı sarı sallıyorum, bağ dokusu da olabilir.
Lenf de olabilir.
Cartilago septi nasi var. Bu iki tane crus mediale'yi birleştiren, onu da iç yapıda göreceğiz. Şöyle açayım. Açamadım. Cartilago septi nasi'yi görüyoruz.
Ben göremedim.
Şimdi ya bu devam ediyor zaten. İkisini birleştirip şu şekilde kıkırdak septumun kıkırdak bölümü olarak devam ediyor. Şimdi dışta görmüş olduğum şey vardı. Musculus nasalis vardı. Nasalis'in pars transvers bölümü burunun deliklerinin kapatılmasını sağlıyor. Pars alaris bölümü var. Bunun üstünü kapatacak olan alaris burun deliklerini açıyor. Daha sonra şurada yine şurada uzanan şey var. Kıkırdak bölümü uzanan depressor septi nasi kasım var. O da burun deliklerini kapatıyor. Burun kökünde olacak olan procerus kasım var. O da burun kökünde enine çizgilenme, enine kırışıklık sağlıyor. İç kısma geçiyorum. Şuradaki isim olarak söyleyeceğim sadece. Burası dış nasus externus'tu burnun dış kısmı. Burası da cavitas nasi, burun boşluğu. Burun boşluğunda iki tane boşluğu ayıran yapı şuradaki septum. Septumun kıkırdak bölümü cartilago septi nasi demiştik. Etmoid kemiğin lamina perpendicularis'i vomer. Ondan sonra bu şu arkaya doğru uzanan kıkırdak yapı processus posterior ismini alıyor. Buradaki kıkırdak kısmından geliyor. Şimdi bunu kaldırmadan önce duvarların şeylerini söyleyelim. Üst bölümünü nazal kemik, frontal kemik, etmoid kemik ve sfenoid oluşturuyor. Aşağıyı palatum durum dediğimiz palatin kemik ve maksilla oluşturuyor. İç duvarı zaten söyledik. Nazofarenkse açılan kısım ise koana ismini alıyor. Şimdi bunu kaldıracağım. İç kısımda ise şu septumun arteriyel beslenmesinde şurada en üstte gördüğümüz arteria ethmoidalis anterior, arteria ethmoidalis posterior. İkisi aynı kökten çıkan, burada farklı gibi duruyor ama sfenopalatin arterin dallarını görüyorum. Şimdi bunu söyledim, geçiyorum artık.
Bunu bir daha yapar mısın? Anlamadım ben. Şöyle, şu ne?
Kız anlaman önemli değil, video çekiyor.
Tamam, şu ne?
Ethmoidalis anterior, posterior, sfenopalatin arterin dalları.
Ha, okey.
Bu yukarıya koyduğunda zaten etmoid kısmından geliyor bak. Şimdi burada 36 numara concha nasalis inferior, concha nasalis medius, concha nasalis superior, meatus nasi inferior, meatus nasi medius, meatus nasi superior diye geçiyor. Şurası limen nasi, şu çizgi şeklinde limen nasi, onun öncesi vestibulum nasi. Şurası cavitas nasi propria, regio olfactoria, regio respiratoria, 33 olfaktör kısmı giriyor. Kokuyla ilgili 34-35 ise respiratör kısmı giriyor. Ondan sonra şuraya bakıyorum. Burada artık sinüslere geçeceğim. Sinüslerden 31 numara sinüs frontalis. Şurası sinüs ethmoidalis, sinüs sphenoidalis ve sinüs maxillaris var. Maxillarin içerisinde yer alıyor. Onu göremiyorum. Bundan açıldığı delikler sinüs frontalis, meatus medius infundibulum aracılığıyla. Yanlış olmasın, tekrar bakarsınız. Meatus medius açılıyor.
Ductus
Sinüs Ductus nasofrontalis aracılığıyla, ductus nasofrontalis aracılığıyla meatus nasi medius açılıyor. Meatus nasi inferior ise ductus nasolacrimalis açılıyor. Gözyaşı kesesi açılıyor. Bez değil, bez <laughs> yalnız. Bez burada, kese burada. Kese açılıyor buraya. Ductus nasolacrimalis açılıyor buraya. Sphenoid sinüs ile cellula ethmoidalis'in posterior bölümü ise superior meatus nasi superior açılıyor. Geriye kalan cellula ethmoidalis anterior, medius ve sinus maxillaris meatus nasi medius açılıyor. Tıpkı frontal gibi. Onun haricinde söylemediğim herhangi bir şey kalmadı galiba. Var mı?
Kalmadı ama Burak Hoca çok farklı şeyler söyledi.